Beşiktaş Genel Kurulu üyesi ve aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu eski yöneticisi Ali Büyükasar'la birlikteyiz. Ali Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugünle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce nasıl bir süreç, nasıl ilerliyor?
Öncelikle Gündem Beşiktaş ailesine teşekkür ediyorum. Bugün burada olduğunuz için. Ee, bütün o önemli organizasyonlarda camiayı yalnız bırakmıyorsunuz. Emeklerinize sağlık tekrar. Bugün e, üç tane önemli olay var. Birincisi benim doğum günüm.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İkincisi Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onlar bizim başımızın tacı. E, kıymetlerini sadece Anneler Günü'nde değil, her gün bilmemiz lazım. Üçüncüsü de Beşiktaş'ımızın genel kurulu. Bugün buradayız, görevimizi yapmaya geldik. Demokrasi adına güzel bir gün. Adaylar var. Ben tüm adaylara başarılar diliyorum. Prensip olarak zaten e, tek adaylı genel kurulları e, ben çok fazla sevmiyorum. Çünkü insanlara seçim şansı sunmamız lazım. E, bugün de e, gönlü isteyen istediği adaya oy verebilir. Bu da Beşiktaş'ın zenginliğini, büyüklüğünü gösterir. İnsanları adaylık konusunda yüreklendirmemiz lazım. Cesaretlendirmemiz lazım. Ee, onun dışında seçim sonuçları camiaya şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ve son yıllarda maalesef çok fazla genel kurul yaptık. Bunların çoğu olağanüstü genel kurullar oldu. İstikrarın olmadığı yerde başarı gelmez. Biz Beşiktaş camiası olarak şampiyonluğa oynamak istiyorsak böyle her sene genel kurulların yapılmaması lazım. Benim temennim inşallah seçilecek yönetim gerekli çözüm önerilerini bir an önce bulur. Hem ekonomik olarak hem manevi olarak ve önümüzdeki sene Beşiktaş'ı şampiyonluğa ulaştırır. Tek temennim bu.